Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek eylemin birleşik çekiminin örneği yoktur? Arkadaşlar, kip eki almış eylemlere basit çekimli eylem denir. Basit çekimli eylemlere idi, imiş, ise dediğimiz ek eylemlerden biri getirilerek birleşik çekimli eylem elde edilir. Birleşik çekimli eylemler idi, imiş, ise şeklinde parçalanabilir. Ayrıca dır eki de bir ek eylemdir. Bu eke ek eylemin geniş zamanı adı verilir. Bu ek fiillere de gelebilir. Ancak bu ek fiillere gelse bile onları birleşik çekimli fiil yapmaz. Çünkü bu ekin böyle bir özelliği yoktur. Şimdi cümlelerimize bakalım. A seçeneğinde geçen takip etmek ifadesi bir eylemdir. Bu eylem önce mekte dediğimiz bir ek almıştır. Arkadaşlar bu ek bir kip ekidir. Çünkü yor dediğimiz şimdiki zaman kip ekinin yerine kullanılmıştır. Daha sonra bu eyleme arkadaşlar idi dediğimiz ek eylem gelmiştir. Yani burada şimdiki zamanın hikayesi diye adlandırabileceğimiz birleşik çekimli bir eylem var. Dolayısıyla bunu geçiyorum. B seçeneğinde geçen imrenmek sözcüğü bir eylemdir. Bu eylem önce mış miş dediğimiz öğrenilen geçmiş zaman kipini, ardından da dır dediğimiz ek eylemin geniş zamanını almıştır. Ancak ek eylemin geniş zamanı eylemlere gelse bile onları birleşik çekimli eylem yapmaz. Dolayısıyla bu eylemde birleşik çekim yoktur. Bu nedenle bizim cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneklerimize de bakalım. C seçeneğinde geçen kabul etmek ifadesi birleşik yapılı bir eylemdir. Bu eylem önce mazmez dediğimiz geniş zaman kipinin olumsuzunu, ardından da ise dediğimiz ek eylemin şartını almıştır. Dolayısıyla birleşik çekimlidir. Bu nedenle bunu da geçiyor. D seçeneğinde geçen kapımızı çalmak ve görmek sözcükleri birer eylemdir arkadaşlar. Bu eylemler önce A E dediğimiz istek kipini, ardından da idi dediğimiz ek eylemi almıştır. Zaten bu eylemleri göre idiniz, çala idiniz şeklinde parçalayabiliyorum. Dolayısıyla bunlar birleşik çekimlidir. Bu nedenle bunu da geçiyorum. E seçeneğinde geçen destek vermek ifadesi bir eylemdir. Bu eylem önce mış miş dediğimiz öğrenilen geçmiş zaman kipini, ardından da idi dediğimiz ek eylemi almış ve birleşik çekimli olmuştur. Dolayısıyla bunu da geçtik. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar.